İmam Rabbani hapse atıldı. Üç yıl boyunca bir kalede hapsedildi. Şimdi bu bir kötü bir şey midir? Hapse girmek kötü bir şey midir? Bir musibet midir? Musibettir. Musibet, musibet demek aynı zamanda sınav demektir. Ama kötü bir şey deme. Olur ki bir şey hoşunuza gitmeyebilir. Onun sonucunda hayır vardır. Şimdi bir insanın hapse girmesi, bir alimin, koca bir alimin hapse girmesi kötü gibi görülüyor değil mi? İmam Rabbani sebebiyle hapisteki binlerce insan Müslüman oldu. Tövbe etti. Hayırlı, salih birer mümin oldular. İmam Rabbani'nin çoğu talebesi oldu. Üç yıl sonunda sultan vefat etti. Yerine gelen sultan hemen dedi ilk işim imamı çıkartın. Çıktığı zaman ne dedi imam? Allahü Teala manevi olarak bana çok büyük mertebeler nasip etti. Bugüne kadar beni hep cemal sıfatıyla terbiye etti. Okşayarak terbiye etti. Ama bu bulunduğum manevi mertebelerden daha üste beni çıkartabilmesi için celal sıfatıyla da terbiye etmesi lazım gelirdi.